Yine harika bir sabah olmuş. En iyisi biraz balkona çıkıp temiz hava alayım. Kamil de her zamanki gibi uyuyor. Şöyle kapımızı da açalım. Tekrardan kapatayım da Kamil rahatsız olmasın. Hey hayrimatör sabahın bu saatinde çalışmaya başlamış. Benim canım robotum hiç durmadan çevreyi temizliyor. O çok akıllı bir robot. İyi ki onu yapmışım, kendimle gurur duyuyorum. Neyse hadi içeriye gireyim de bizim çocukları uyandırayım. Bunlar da her zaman benden sonra uyanıyorlar. Şöyle kapıyı açalım. Kamil dostum hadi uyan artık, sabah oldu.
Günaydın Hayricim. Bugün ne kadar da güzel bir gün, öyle değil mi?
Evet Kamilcim, bugün çok güzel güllük gülistanlık bir gün.
Hayri, bugün ne yapacağız?
Kamilcim bilmiyorum, gel bence Mert ve Akın'ı da uyandırıp bu soruyu onlara soralım.
Tamam Hayri, hadi onları da uyandıralım.
Mert, Akın, hadi kalkın arkadaşlar, öğlen oldu, size halen uyanmadınız.
Tamam kalktık işte Hayri.
Günaydın Mertciğim.
Sana da günaydın Hayricim.
Mert, biz Kamil ile bugün ne yapacağımız hakkında konuşuyorduk ve bir şey bulamadık, size sormaya karar verdik. Sence bugün ne yapsak?
Hayri, bence bugün kahvaltımızı yaptıktan sonra Mete abiye gidelim, onda oturup kahve içeriz, ne dersin?
Bu fikir kulağa harika geliyor Mert. Hadi arkadaşlar kahvaltımızı yapmaya gidelim.
Hayri abi, bugün kahvaltıda ne yiyeceğiz?
Oğlum Akın, neden her gün bu soruyu soruyorsun? Zaten her gün kahvaltıda pizza yiyoruz.
Hayri abi, belki bir gün farklı bir şey yeriz diye her gün bu soruyu soruyorum.
Neyse hadi arkadaşlar dolaptan pizzalarımızı aldıktan sonra yemek masamıza gelin. Pizzalarımızı hep birlikte orada yiyelim.
Geliyoruz Hayricim senin yanına, her zamanki gibi ben oturacağım.
Arkadaşlar ben de en iyisi sizin karşınıza oturayım.
Abilerim, ben de baştaki sandalyeye oturacağım. En sevdiğim yer burası.
Videoyu izleyen arkadaşlarımız bu videoda videoya like atıp abone olup bildirimleri açan 3 Roblox oynayan arkadaşımıza 100'er Robux olarak toplam 300 Robux atacağız. Siz de bunları yapıp yorumlara oyundaki adınızı yazmayı unutmayın.
Hadi abilerim, pizzalarımızı yediğimize göre artık Mete abiye gidebiliriz.
Oğlum Akın, benim pizzam daha bitmedi. Ben daha 8 dilim pizza daha yiyeceğim.
Hayri bırak şimdi pizzayı, bence bu kadar yediğin yeter, hadi Mete abiye gidiyoruz.
Of tamam Mert, neyse daha sonra yerim artık.
Arkadaşlar hazır dışarıya çıkmışken doğa dostu robotumuz Hayrimatör'e de bir selam verelim.
Haklısın Kamilcim, bakın hayrimatör her zamanki gibi doğayı temizliyor. Selam hayrimatör, nasılsın dostum, iyi misin? İyiyim Hayri, teşekkür ederim. Her zamanki gibi işlerimi yapıyorum. Neyse benim çok çok işim var, daha caddeyi süpüreceğim, hadi ben gidiyorum. Tamam hayrimatör, hadi görüşürüz. Arkadaşlar gelin Mete abiye gidiyoruz. Mete abiyi de uzun zamandır görmüyoruz, acaba ne yapıyor?
Hayricim kesin her zamanki gibi Efekan ile televizyon izliyorlardır.
Kamil abi, unuttun mu Efekan kış tatili için annesinin yanına gitti.
Doğru diyorsun Akın, özür dilerim unutmuşum.
Merhaba Mete abi, biz geldik. Ne yapıyorsun burada?
Oo, hoş geldiniz dostlarım. Benim de canım sıkılıyordu, yapacak bir şeyler arıyordum.
Abi vallahi dedik ki bugün Mete abiye gidelim, bir kahvesini içeriz, oturup sohbet ederiz. O yüzden sana geldik.
Çok iyi yapmışsınız arkadaşlar. Siz gelmeseydiniz büyük ihtimal ben size gelirdim.
Abi Efekan ne yapıyor? Tatilden ne zaman dönecek?
Hayricim Efekan çok iyi şu an tatilde ve çok eğleniyor. Yarın sabah tatilden dönecek. Neyse, hadi siz içeriye geçin, oturun ben de size kahve getireyim.
Teşekkür ederiz Mete Abi gelin arkadaşlar biz oturalım, Mete abi bize kahvemizi getirecek. Mete abi benimki şekersiz olsun.
Mete abi ben de kahvemi şekersiz istiyorum.
Mert ve ben şekerli istiyoruz Mete abi. Şekerli kahve şekersiz kahveden çok çok daha iyidir.
Tamam çocuklar, ben kahveleri getirmeye gidiyorum.
A few moments later.
Tada! Karşınızda Mete abinizin kendi elleriyle yaptığı kahveler. Alın bakalım çocuklar, afiyet olsun.
Eline sağlık Mete abi, bu kahve gerçekten son zamanlarda içtiğim en iyi kahve.
Hayricim sen bir de bu kahvenin şekerli halini görseydin, şekerlisi çok çok daha iyi.
Evet çocuklar, ben de kendi kahvemi aldım. Şuraya oturayım. Daha daha nasılsınız?
İyiyiz Mete abi, seni de YouTube'dan severek izliyoruz. Ne zaman yeni video atacaksın?
Kamil, birkaç gün sonra yeni video gelecek.
Ha ha ha, çok hızlı gidiyorum.
Biraz yavaşlamalısın. Yoksa kaza yapacaksın.
Ha ha ha, hız yapmak benim işim. Bu ihtiyar araba çok hızlı. Wow!
Hey, ileride birisi var. Çabuk durdur şu arabayı.
Olamaz, fren patladı. Duramıyorum. Hayır! Hey, ne yaptım ben? Masum bir canlıya zarar verdim.
Ben sana demedim mi biraz yavaş sür kaza yapacağız diye? Neden beni dinlemedin? Yaptığından memnun musun?
Ben de böyle olacağını bilmiyordum. Birden önüme çıktı. Ben ne yapayım?
Bir şey diyeceğim. Bence bu bir insana benzemiyor. Bu robot mu ne?
Hey evet, sen öyle deyince hatırladım. Bu robotun ismi Hayrimatör. Geçenlerde televizyonlarda görmüştüm. Bu çok pahalı bir robot ve sanırım onu bozduk. Şimdi ne yapacağız?
Bence hemen gidip polise teslim olalım.
Hayır, polise falan teslim olmayacağız. Hadi arabaya binelim, hemen geldiğimiz yoldan kaçacağız. Hızlıca kimse gelmeden gidersek bizi bulamazlar.
Umarım peşimizde bir iz bırakmamışızdır. Bu yaşta hiç hapise girmekle uğraşamam. Hadi daha hızlı sür, polisler gelecek.
Hey arkadaşlar, bu sesler de nereden geliyor? Umarım çevre dostu doğa koruyucusu robotum Hayrimatör'e bir şey olmamıştır. Hadi hızlı koşun, neler oluyor bakalım.
Abilerim bu sesi nerede duysam tanırım, bu bir kaza sesi. Hayrimatör kaza yaptıysa çok üzülürüm.
Akın kardeşim sakin ol. Hayri abin ve biz zaten şu an çok panik olduk. Bizi iyice panik yapıyorsun.
Mert, ona kızmamalısın sanırım, Akın söylediklerinde haklı. Hey bakın, benim doğa dostu robotum Hayrimatör yerde yatıyor.
Vay başımıza gelenler.
Akın kardeşim sen gerçekten de haklıymışsın. Hey Hayri, kim böyle bir şey yapmış olabilir? Sanırım onu arabayla çarpmışlar. Çevrede birini görüyor musunuz?
Abilerim her kim bunu yaptıysa arkasına bile bakmadan kaçmış olmalı.
Hayrimatörüm, biricik robotum.
Kardeşim.
Kamil, onu buradan götürmeliyiz.
Hayricim şu an ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Bence onu evimizin alt katındaki kütüphaneden açılan, gizli geçitten girilen bodrum katına götürmeliyiz.
Benim çevre dostu doğa koruyucusu canım robotum Hayrimatör. Sen her zaman sokaklarımızı ve Brookhaven şehrini koruyup kollardın. Kötü adamlar senin sayende şehrimize zarar veremezdi. Şimdi seni bu halde görünce çok üzülüyorum.
Hayri abi sen üzülme, el ele verip günlerce çalışıp hayrimatörü tekrardan çalıştırmanın bir yolunu mutlaka bulabiliriz.
Hayır Akın, buna hiç inanmıyorum. Görünüşe göre Hayrimatör çok kötü kaza geçirmiş ve içindeki sistem çökmüş durumda. Ben onu tam 6 ayda yapmıştım.
Hayricim herkesin başına böyle sorunlar gelir. Önemli olan bu sorunlara karşı el ele verip başarmak. Ne kadar uzun sürse de hep birlikte bunu yapacağız. Hayrimatörü kurtaracağız.
Peki arkadaşlar, size bu konuda güveniyorum. Hayrimatörü buraya koyalım.
Abilerim sanırım ben gözyaşlarımı tutamayacağım, ben ağlıyorum.
Dostlarım merak etmeyin, Hayrimatör'ü tekrardan çalıştırmayı başaracağız.
Mert bunu söylemek kolay ama bunu nasıl yapacağız?
Kamil doğru söylüyor Mert, bunu nasıl başaracağız?
El ele verdiğimizde aşamayacağımız engel var mı?
Yok.
Biz kimiz?
Rafadan!
Duyamadım.
Rafadan!
Efendim?
Rafadan!